Arkadaşlar bizim önceden bir kanalımız vardı. Ee, ama o kapandı. Sıfırlandı için telefon. Ee, arkadaşlar eğer <clears throat> kışkırtma yapmamızı istiyorsanız on veya yirmi beğeni veya like yetiyor. Ee, yöneticiye kışkırtma atacağız ve binayı falan kirleteceğiz. Yani bu böyle kışkırtmaların gelmesini istiyorsanız e, böyle binadakilere de kışkırtma yapabiliriz isterseniz. Ee, mesela e, on beğeni de binadakilere, on abonede,
Kapısını ka- kapısını çalıp kaçacağız.
evet, on abonede de şeye yön, yöneticiye
Bir de hem düşük ha, diğer YouTuber'lar bir beş bin on bin beş bin on bin isterdi. Biz sadece on like istiyoruz.
on abone falan. Abone veya beğeni.
O on like veya.
İkisinden birini yaparsanız e, mesela on abonede şey yapacağız biz.
Ya sen yiyemezsin.
E, kapılarını çalıp kaçacağız komşuların ama arkadaşlar e, o eğlence amaçlı olan bir şey. Yanlış anlamayın. Şimdi on ab- abonede de abone de beğen, abone veya beğenide de yöneticiyi kızdıracağız. Yani herhangi bir şey olabilir. E, yine onun kapısına bir şey taşıyabiliriz.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey demeyin. Neden insanları rahatsız ediyorsunuz demeyin. Biz bunu like, like için de yapıyoruz da şey için de yapıyoruz. Sizi güldürmek amaçlı da yapıyoruz. Yani beğeni gelsin. Bizim hiç beğenimiz olmadı yani. O kadar. Siz de eğlenin diye. Sizin yüzünüz gülsün diye yani.
Hem arkadaşlar bu tarz çok videolar var.
Eğlenin diye. YouTube'da o tarz bir sürü bir, çok video var. Biliyorsunuz insanlar kışkırtıyorlar. Lütfen yani be, e, beğeni gelsin. on beğeni istiyoruz sadece. Başka gerek yok yani.
on beğeni de ikisini birden de yapabiliriz. yirmi beğeni, eğer yirmi beğeni de ikisini birden yapabiliriz. İkisini birden aynı anda istiyorsanız yirmi beğeni.
Eğer elli beğeni gelirse ne yapacağız söyleyeyim mi? Anaokuluna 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 çok şey atacağız. Şurada anaokuluna.
İstediğiniz oyuncakları falan atabiliriz.
Evet, cihazın atacağız bak.
Hatta çekiliş yaparız, öyle kağıtlara yazar, karıştırırız, atarız.
Evet.
Arkadaşlar bunu eğlence amaçlı tabii ki de.
Siz yeter ki isteyin arkadaşlar. Yorum da atabilirsiniz. İsterseniz yorum, istiyorsanız beğen, isterseniz de e, abone.
E, yöneticiyi eğer neden kızdır, kızdırıyorsunuz falan öyle sorular gelirse yönet, bizim sitedeki yöneticiye a, e, amacımız aslında yani kötü gör.
Evet. Arkadaşlar hayvanları sevin. Bizim yönetici pek hayvanları sevmediği için biz şimdi size bir anımı anlatacağım. Şimdi bizim binada kedi vardı. Par bizim kedi bizim binada kedi vardı işte D blok. Biz B blokta yaşıyoruz. Biz işte be, oraya gitmiştik işte bakmaya gitmiştik. Geceydi. Geceydi, ben de bisikletle gitmiştim. Sonra da hmm, sonra Arkadaşlar bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Sonra Belinay vardı. Kar, Elif vardı. Bir de ben vardım. Oh, ayağıma kramp girdi ya.
Yani arkadaşlar yani
Sonra e, of, ayağım çok ağrıyor.
tamam.
Kramp girdi ayağıma. Sen anlat gerisini.
Sonra da yan bisikletteydim, bisiklet sürüyordum. Sonra e, Fatih bisikleti teyken yakasından tuttu. Yani yönetici şey ya da işte kapıcı.
Yönetici değilim. Vedat Kapıcı.
Sonra arkadaşlar yani yöneticiyi sevmiyorsunuz falan diye mi yapıyorsunuz? Değil yani bu. Arkadaşlar yönetici kötü. Yani bir sürü kötülük yaptı şu ana kadar.
Hayvanlara hep attı binada içine.
Evet. Mesela hayvanlar bizim katımızda yaşayabiliyor.
Mesela siz insansınız ya, onlar da ya o hayvanla siz neyseniz o da o yani. Hayvanlara merhamet duyun yani.
Mesela arkadaşlar biz ne güzel Fatih dur.
Sizin arkadaşlar sizin yerinize hayvan besleyebilirim. Yardım yapabilirim. Siz yeter ki yoruma yazın. Ben istediğiniz kadar mama bağışlayayım onlara. Yeter ki siz isteyin.
Evet. Ha. Ha, dur.
Hayvanlar için de.
Arkadaşlar e, adı neydi şey?
Neyse bu kadar yeter arkadaşlar.
Mes- biz
Hadi bay bay. Siz